Sol arka koltuk altında bulunan pilleri soğutan havalandırma sisteminin filtre kapağı burası. Şimdi şurada şöyle bir giriş yeri var. Şöyle bir düz tornavida ucuyla buna azıcık zarar vermeden açmaya çalışıyoruz. Evet, biraz tırnaktan güç alacağım. Zor açılıyor. Tekrardan bunu alıyorum. Evet. Şimdi burada hibrit sistem için bir filtre var. Bu filtre içeriye tozların geçmesini engelliyor. Filtremiz şu an temiz. İçeriye bakıyoruz. İçeride hatta flash açalım. İçeride şöyle bir soğutma fanı var. Çok sıcaklarda pili soğutmak için. Başka da bir şey yok burada. Şu an buralar temiz. Filtremi kontrol ediyorum. Filtrem de sağlam. Hatta şöyle bir üfleyeyim. Evet, filtremde toz falan da yok. Tekrardan yerine yerleştirmek için şu ucu oturtturuyorum. Sonra bu ucu da oturtturuyorum. Sonra azıcık bastırıyorum. Evet, hibrit sistem şimdi oturdu.